Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte denizin ortasında Tarık ve Örümcek'le birlikte arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sadece şu platformun üzerindeyiz. Bir tane oltam var arkadaşlar ve denizde akıntıya karşı gidiyoruz. Yanımda Örümcek Çocuk var. Merhaba. Ve Tarık var arkadaşlar. Merhaba. Ve arkadaşlar böyle bize bloklar gelecek. Şu blokları da ala ala arkadaşlar raftımızı yani arkadaşlar platformumuzu genişletmeye çalışacağız. Bakın bloklar da geliyor. Oh çok iyi. <gasps> Köpek balığı da var, köpek balığı. Aa köpek balığı. Baba. Evet arkadaşlar köpek balığı da var. Olamaz. Tamam oğlum korkma. <laughs> Baba korkuyorum. Korkma oğlum, tamam korkma. Arkadaşlar köpek balıkları falan da geliyor. Olamaz. Abi oo kırdı kırdı. Olamaz. Aa baba. Oğlum saldırdı. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi platformumuza saldırdı ve zarar verdi. Ama tabii ki de biz de o edindiğimiz tahtalarla arkadaşlar şöyle platformumuzu genişletelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hedefimiz on bin like arkadaşlar. Bu video on bin like gelirse Tarık dikkat et bak, gözünü seveyim. Baba gene geldi. Evet arkadaşlar tekrar geldi. Arkadaşlar sürekli geliyor bu köpek balığı ya. Bir de çok hızlı yüzüyor arkadaşlar. Çok korkutucu. Neyse biz arkadaşlar genişletmeye devam edelim. Oh fidan falan da geldi. Babacım bu eşyalar nereden geliyor? Bu eşyalar örümcek denize atılan eşyalar. Yani deniz çöpleri daha doğrusu. Bunlar bize geliyor. Bak bak köpek balığı yine geldi. Ya gitsene oğlum lan, gitsene Allah Allah ya. Of işin yok mu senin? Allah Allah. Oğlum ben çok korkmaya başladım ya. Biz nereye düştük böyle? Evet arkadaşlar hiç sormayın ya. Hiç sormayın. Denizin ortasında hayatta kalmayı hiç düşünmüyordum. Şöyle ağacımızı ekelim. Tamam ağacımızı ektik arkadaşlar. Şimdi bunu kemik tozuyla büyütmemiz gerekiyor. Baba daha güvenli bir yerde büyüt. Evet dostum, etrafa dökülmesin. Aa zümrüt geliyor, elmas geliyor. Ne oluyor lan? Oo ne oluyor oğlum? Aa baba. Bu nasıl deniz çöpü lan? <laughs> Oha arkadaşlar harbiden nasıl bir deniz çöpüyse maşallah. Arkadaşlar bütün eşyalar geldi. Bak benim zırhım geldi. Çok iyi. Zırhım oldu arkadaşlar. Baba bana da. Oğlum dur ya. <laughs> Daha kendime zırh yapmamışım. Oh kemik tozumuz da bitti. Ne yapacağız arkadaşlar? Daha fidanı büyütemedik. Oo harbiden birader ya. Dikkatli olmak gerekiyor. Evet babacım. O bir kemik tozu daha mı gerekiyor? Şu kemik tozlarına bayağı ihtiyacımız var. Tarık sende de olta varsa tutsana. Yok ki bende birader olsa. Aa büyüdü büyüdü. Aa baba büyüdü. Evet arkadaşlar ağacımız oldu. Yuppi yaşasın. Sonunda ağacımız oldu arkadaşlar. Denizin ortasında. Aa lan köpek balığı. Lan platformu kırıyor. Lan oğlum git git git. Git kış kış kış. Oo platforma saldırıyor. Evet baba toprakla yıkaydı. Evet arkadaşlar platforma saldırıyor ya. Ne haysiyetsiz bir köpek balığı bu. Neyse biz de bodunu kırarak Tarık bir ev yapsak mı acaba? Evet baba ev yapalım. Evet oğlum bir evimiz olsun ya. Başımızı sokacak bir yerimiz olsun. Daha da sırtımız yere gelmez kardeşim. Evet babacığım daha gece olacak. Evet arkadaşlar daha bunun gecesi de var. Oh bayağı blok geliyor. Tamam çok iyi. Aha tahta gelmiş. Oo toprak geliyor, taş geliyor. Oo altın geliyor. Çok iyi çok iyi. Hadi oğlum evi yapmaya başla. Güneş batmaya başladı. Evet babacığım üşüyorum. Tamam oğlum tamam bekle bekle evi yapmaya başlayacağım.
Arkadaşlar hemen bir an önce evi yapmamız gerekiyor. Aa, hayır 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 oğlum oğlum oğlum. Hayır oğlumun altı olduğu bloğu sakın kırma. Oğlum var orada. Oğluma dokunma, tamam mı pis köpek balığı? Beni duyuyorsan bak oğlum bak git git bak seni öldürürüm bak. Yemin ederim seni öldürürüm bak. Yayı çıkartıyorum bak, şimdi yayı çıkarttım. Şimdi yayı çıkarttım. Ateş et. Ateş et birader, ateş et. Öyle yapacağım. Aa, gel lan buraya. Oğlum vallahi bak öldürürüm bak nasıl kaçıyor, bak nasıl kaçıyor. Oh be, sonunda başımızı sokabileceğimiz bir yer. Evet babacığım, çok mutluyum. Evet arkadaşlar sonunda başımızı sokabileceğimiz bir yeri yaptık. Tarık, Örümcek gelin bakalım. Geliyoruz babacığım. Geldik birader, vallahi çok iyi, vallahi billahi. Evet baba. Evet arkadaşlar çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Aa arkadaşlar fidanlar geldi, çok iyi çok iyi. Bunlar hep gelsin arkadaşlar, bunlar çok önemli. Hatta şöyle alacağım bunları. Baba suya atlasan ne olur? Oradan ne olur? Yani köpek balığı büyük ihtimalle beni yer. O yüzden aa yine geldi bak, yine ısırıyor bak, yine kırdı. Oğlum bak, oğlum bak. Oo ne yapıyorsun lan? İki tane kırıp kaçıyor bir de. Adama bak ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, vallahi bu köpek balığını var ya bir gün bir yerde yakalayacağım ama elimden çok kötü şeyler gelecek arkadaşlar. Vallahi kardeşim sakin ol, o da bir hayvan yani sonuçta. Hayvan hayvan da ne yapıyor bize, görmüyor musun neler çektirdiğini? Harbiden Tarık abi nasıl bir hayvan ya? Ya ne bileyim kardeşim, hayvan yani sonuçta, o da bir şey yani, canlı. Bak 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 yine geldi bak, yine bir şeyler kıracak. Oğlum sürekli bir şeyler kırıp kaçıyor ya. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Kendimize bir tane çapa yapalım arkadaşlar. Çünkü tarım yapmaya başlamamız gerekiyor. Aa güzel güzel arkadaşlar, kemik tozu da geliyor. Şimdi bunları büyüteceğiz. Sonra şuraya bir ağaç çekeceğim. Şurada bir ağacımız olsun. Aa baba kemik tozu çok yararlı. Evet oğlum aşırı yararlı, gelsinler valla. Tarık aa, aa baba çıkıyor çıkıyor, şuna bakın çıkıyor. Allah Allah ya. Ne istiyor acaba, bizimle oyun falan mı istiyor? Bak bak kırmaya çalışıyor. Bak bizimle oyun istiyorsan söyle. Bak aa saldırmıyor. Aa, aa saldırmaya başladı. Lan oğlum oğlum bak öldürürüm seni. Git bak buradan git. Allah Allah. Bir, bir iyi yanını gösteriyor, bir kötü yanını gösteriyor. Baba dikkat et, öleceksin. Oğlum ne yapıyorsun? Niye suya indin? Ne bileyim saldırmaz diye zannettim, saldırdı. Allah Allah, hain arkadaşlar ya. Direkt saldırmaya başladı suya indiğim gibi. Ne? Vallahi benim canım tatlı krize girdim birader. Ta pasta olsa fena olmaz. Baba oyuncak yok mu? Ne oyuncağı ya? Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Burada hayatta kalma derdindeyiz. Bunlar hala bana oyuncak diyor, bir şey diyor. Ne diyorsunuz ya? Ya ne bileyim pasta çekti canım birader. Tatlı falan bir şeyler yok mu? Yok ta kardeşim tatlı. Oh lan silah geldi. Lan denizden silah geldi, olamaz. Ne? Oh baba. Lan silah geldi denizden. O ne oluyor acaba burada, askeri üs falan mı var arkadaşlar? Nasıl silah gelmiş olabilir? Allah Allah. Vallahi silah falan geldi Tarık, bak elimde silah var şu anda. Oğlum bunlar nereden geliyor? Askeri üs falan. Aa oyuncak geldi. Örümcek. Efendim babacığım. Bak oyuncak. Aa!
Evet oyuncak arkadaşlar. Örümcek oyuncak istedi, oyuncak geldi denizden. Allah Allah, ne oluyor? Kim dinliyor bizi ya? Bak pasta Tarık. Oğlum nereden çıkarttın onu? Bilmiyorum Tarık, pasta geldi denizden. Oha, bizi birisi dinliyor birader, vallahi billahi. Oha baba nasıl? E, şansa bakın, denizden harbiden pasta ve oyuncak geldi arkadaşlar. Örümcek isteğiniz gerçek oldu. Daha da bir şey istemeyin. Allah, gece de oldu arkadaşlar. Baba ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız? Gece onlardan ay çıktı. Evet arkadaşlardan ay çıktı. Biz valla ayvayı yedik arkadaşlar. Gerçekten ayvayı yedik. Daha bunun yaratıkları da var arkadaşlar. Yaratık bölümü de var. Yaratıklarla da daha savaşacağız oğlum. Çok kötü, çok kötü ya. Ne yapacağız biz ya? Oğlum vallahi ben ne yapacağımızı bilmiyorum. Ben korkmaya başladım. Baba ben de. Tamam korkmayın arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Burada Ferited ailesi var arkadaşlar. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Şöyle bir fidan daha büyütelim. Tamam. <gasps> Oh, bu ne lan? Lan neler geliyor? Oh, silahlar geliyor. Yemin ederim silah geliyor arkadaşlar. Oo, aman Allah'ım arkadaşlar. Kurt yumurtası falan da geldi. Ne bunlar arkadaşlar? Aa, kurt yumurtası mı? Aa, tatlı köpekçik. Aa baba köpek. Oo, orada köpek geldi lan. Evet arkadaşlar, kurt yumurtası falan da geliyor. Ne oluyor? Allah Allah. Durun bakalım, dur dur. Oo, taşlar da geldi, güzel. Taşımız da oldu. Şu taşı da alalım. Lan alacağım ha, tamam aldım. Güzel. O köpeğimiz oldu. Ya ke kemiğimiz olsa bari evcilleşti. Oğlum bak yine geldi. Bak yine ısırıyor, bir şeyler yapıyor. Bak köpek. Aa lan altıma ısırdı. Lan oğlum oğlum. Oğlum git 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 git. Allah Allah, bak silahla ateş edeceğim bak silahla. Gel lan buraya. Gel seni görürsem. Seni görürsem bak şurada. Oğlum. Hadi. Hadi ölecek. Aa ölmedi ölmedi. Hadi be. Allah Allah arkadaşlar. Neyse en azından yaralanmıştır arkadaşlar kesinlikle. Baksanıza kuyruğu havaya kalktı. Oh bir sürü yemek geldi. Kemik geldi. Üf. Şunları alalım arkadaşlar. Köpek balığı saldırmadan, köpek balığı saldırmadan, köpek balığı yok değil mi etrafta? Tamam güzel. Köpek balığı yoksa <gasps> orada orada bak benim kokumu al, direkt geldi bak. Direkt geliyor. Baba baba bak ne yapıyor baba bak. Bak kırdı gidiyor bak, yine kırdı gidiyor ya. Arkadaşlar kamp ateşi geldi. Kamp ateşi. Gel gel örümcek sen de gel. Aa baba çok iyi, gelebilir miyim? Oğlum tabii ki de gelebilirsin. Gel hadi. Kamp ateşimiz de var. Gel gel gel. Oo sıcacık birader, yemin ederim. Oo çok iyi. Evet kamp ateşimiz de oldu arkadaşlar. Bu arada adamız bayağı büyüdü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Adamız o kadar fazla büyüdü ki. Yani şu anda resmen bir evimiz var. Kamp ateşimiz var. Artık çok rahatız arkadaşlar. Değil mi Tarık? Oo bir saniye. Arkanda gördüğünü sen de görüyor musun? Aa baba. Ne var lan arkamda? Arkamda bir şey mi var? Oğlum bir şeye yaklaşıyoruz lan. Bir şeye geliyor babacığım. Ha? Kim geliyor? Oh, lan tekneye gelmişiz. Olamaz. Yardım isteyelim bence. Oo baba evet. Evet oğlum vallahi tekneymiş lan, uzaktan dağ gibi gözüküyordu. Oh vallahi tekneye gelmişiz. Bize yardım edin. Yardım edin. Allah Allah. Kimse de cevap vermiyor arkadaşlar. Acaba bu teknede neler var kim bilir. Allah Allah. Silahlı insanlar ne alaka ya? Bir yardım isteyeceğim onlardan. Hop hadi. Lan e, merhaba e, efendim. Sizden... Aa, lan ne oluyor ne oluyor? Bunlar ateş ediyor ateş ediyor.
Teknemize giderek hata etti. Şimdi seni öldüreceğiz.
Asıl ben sizi öldüreceğim. Ferit daha ölmez. Ah, bu savaş bitmez. Ah, ah. Oğlum zırhlar geldi, arkana bak. Evet baba. Ne zırhlar mı geldi? Oh, yeni zırhlar. <laughs> Oh, arkadaşlar denizden zırh geliyor. Çok iyi. Allah. Lan nereye geldim böyle? Şimdi arkadaşlar şunu giyelim. Haydi bismillah arkadaşlar. Şu an teknenin içindeyiz. Teknede arkadaşlar bizimle savaşmak isteyen askerler var. Oo, oo silahlara bak. Oha. Silah çıkan silahlara bak. Çok iyi. Aşağı katına inelim mi arkadaşlar? Acaba aşağı katında ne var? Oo. Silah odası. Lan lan lan, yine asker var. Yine asker var. <gasps> Yine asker çıktı. Arkadaşlar bu ne lan böyle? Bunlardan mı doyuyorlar? Ne yapıyorlar? Oğlum yine geldiler. Yine geldiler. Hayır hayır hayır, olamaz. Kapattım kapıyı. Yüzüne kapattım. Neyse. Ben burayı terk ediyorum. Ben burayı terk ediyorum. Ben buradan çıkış yapıyorum arkadaşlar. Yoksa buradakiler beni öldürür. Yemin ederim beni öldürürler.
Gel lan buraya. Öldüreceğiz seni.
Vallahi billahi kaçıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Babacım hiç zorlama bak, çok az canın kalmış. Ah evet, harbiden çok az canım kaldı. Neyse şunu yiyelim arkadaşlar. Ben buraya girmem, yemin ederim girmem. Arkadaşlar sizce buraya gireyim mi? Lütfen yorumlarda yazın. Gir ya da girme yazın. Yorumlarınızı kalp bırakacağım arkadaşlar. Bu teknenin içine gireyim mi? İçinde askerler var ve çok korkunç. Neredeyse arkadaşlar artık gireriz ama yani sizin yorumlarda yazmanıza göre, yani yazarsanız gireceğim, ona göre gireceğim arkadaşlar. Bakın oha, silah geliyor gemiden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bakın köpek de acıkmış. Şöyle köpeğe yemeğini verelim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu gemiye gireyim mi yoksa girmeyeyim mi? Yorumlarınızı kalp bırakacağım. Sağda ve solda arkadaşlar iki tane video var. Hayır köpek balığı git. Sağda ve solda iki tane video var, onlara tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın ve bay bay. Bay bay.